Merak etme Dillucuğum. Düğün öyle ihtişamlı olacak ki herkes şaşırıp kalacak. Tüm konsantrasyonumu bu düğüne ayırdım. Hatta New York'taki müşterilerim benimle görüşmek için can atıyor. Ama ben herkesi geri çevirdim. Hiçbirini kabul etmedim. Çünkü ben sadece ilgimi çeken projeleri kabul ederim. İşime o kadar tutkuyla bağlıyım ki... A Asaf, senin ve Zoya'nın düğüne nasıl giriş yapacağına karar vermeliyiz. Hadi söyleyin bana. Dans edebilir misiniz?
Hayır.
Evet. Yalan. Bayhan hem dans edip hem de aynı anda on kişiyle dövüşebilir, biliyor musunuz? Şimdi bir şiir okumak istiyorum. Asaf Ahmet Han, yani hem Batman hem Süpermen. Asaf Ahmet Han, yani hem Batman hem Süpermen. Rambo'yu da ekle olsun Jackie Chan. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah'ım ya. Biliyor musun? Bir keresinde Bayhan beni serserilerden kurtarmıştı. Hayır, sanırım birden fazla. Evet. Maşallah o çok iyi dövüşür. Biliyor musun? Dövüşmeden önce serserilere sert bir bakış atar. Bak sana ne diyeceğim Pemiciğim. Biliyor musun? Bayhan bir keresinde beş serseriyi patakladı. Bir keresinde de bir serseriyi paketleyip romantik bir kahraman gibi beni şöyle tutmuştu. Anne yardım et! Anne! Anne lütfen yardım et anne!
Ne oldu Tenvir? Bu kadar çok mu canı yanıyor?
Aa, şey, gözüme sadece biraz duman kaçtı. Yıkayayım hemen geçer.
Çok garip. Tenvir'in sadece bir gözü rahatsız oluyordu. Bu bıçak kesinlikle o takma gözlü kişinin parmak izlerini taşıyor. Suçlu o olabilir. Eğer bunu laboratuvarda test ettirirsem her şey ortaya çıkacaktır. Ve herkes kim olduğunu öğrenecek. Ama parmak izlerini nerede test ettireceğim?
Zoya! Zoya! Ne yapıyorsun Zoya?
Aa, şey, kıyafetlerimi düzenliyordum. Bir kısmı yere düştü.
Ne?
Allah'ım ya. Yani bazı kıyafetleri ayırıyordum, sonra yere düştüler.
Ha, tamam tamam, ben sana yardım ederim.
Teşekkür ederim.
Al.
Teşekkür ederim.
Hey, bu ne? Ah, mini etek.
Hı hı.
Senin mi?
Evet.
Hiç giydin mi?
Allah'ım ya, senin sorunun ne? Amerika'dayken ben her zaman bunu giyerdim. Burada giysem abim beni vururdu.
Giy ve bana göster.
Allah'ım ya, senin sorunun ne? Necma Bayhan bunu giyerken görürse beni öldürür.
Bir şey olmaz. Biliyor musun? Abim evde değil. Giy hadi. Git hadi. Rahat ol. Git.
Tamam, bana iki dakika ver.
Hadi.
Nasılsınız hanım kızım?
Buyurun, buyurun.
Evet.
Tada! Bayan Domates?
Dilşat Hanım, hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Onlar için dua edin. Gidip su getiriver.
Müstakbel gelininiz nerede?
Hemen çağırayım. Siz de onunla tanışın.
Tamam.
Amerika'da yaşıyor. Çok kültürlü. Doğrusu size anlatamam.
Evet, çok.
Ben onu çağırayım. Zoya!
Aa, Necma, e, İmam Efendi'ye su ver. Ben hemen geliyorum.
Gördüm. Demek gelininiz bu. Maşallah. Gel buraya kızım.
Ee, evet evet, selamun aleyküm İmam Efendi. Ben burada iyiyim efendim.
<laughs> Evet, o orada iyi. Ee, çok utanıyor. Zavallı kız biraz utangaç.
<clears throat> Ee, Bayan Faruki, İmam Efendi seni çağırıyor. Hadi.
Aa, evet geliyorum Bayhan. Aa, aslında ben burada iyiyim Bayhan.
Ha, evet evet o burada iyi.
Ee, affedersiniz.
Geliyorum Bayhan. Geliyorum. Sen, sen orada dur lütfen.
Söylesene, senin derdin ne? Bu ne küstahlık? İmam Efendi seni çağırıyor. Neden gelmiyorsun? Gel.
Tamam.
Hadi.
Ha?
Bayan Faruki sen...
Hanım kızımız çok utangaç. <clears throat> Dilşat Hanım.
Evet.
Çok şanslısınız.
Evet.
Yoksa günümüzde böyle edepli, böyle saygılı kız bulmak zor.
Evet, evet, evet.
Hanımefendi, imzanıza ihtiyacım olacak.
Aa, şey...
Ne oldu? İmzalamak istemiyor musunuz?
Hayır, hayır imzalıyorlar. Neden imzalamasınlar? Tabii ki imzalayacaklar.
Hadi.
Hadi.
Buraya atın. Hadi.
Evet, imzalıyorum.
Hadi Asaf. Aa,
Ee, tamam.
Tamam. Ben müsaadenizi isteyeyim sizden.
Tabii buyurun lütfen.
Tabii, tabii. Buyurun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Güle güle. Necma.
Ah, şükürler olsun Allah'ım ya. Ben üstümü değiştirip geliyorum.
Bayan Faruki. Seninle konuşmak istiyorum. Özel olarak. Hadi.
Hı?
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.